Merhabalar herkese. Bugün Golf 4 aracımızın direksiyon simidinin değişimini gerçekleştireceğiz. Bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi aracımızın direksiyonu bayağı bir yıpranmış durumdaydı.
Bak bu arabaya daha çekiç bile vurulmadı. Tüm parçaları orijinal.
Şöyle çevresinde bayağı bir atmalar var.
O bile bonus abi.
O yüzden yeni bir çıkma direksiyon aldık. Bunun durumu da gayet iyi. Direksiyon değiştirmek için ilk başta airbag'i sökmek gerekiyor. Airbag'in sağ ve solunda iki tane pin var. O pimleri çıkarmak için şurada sekmanlar var. Onun arkasında deliklerimiz var. O deliklerden tornavida yardımı veya çiviyle beraber, ben çivi buldum. İnce tornavida buldum aslında ama tam şu araya girmediği için mecburen çiviyle söküyorum. Şöyle göstereyim size. Onun arkasından soktuğumuz zaman şuradaki sekmanı bakın oynuyor. Şurada sekman oynuyor. Airbag'i rahat bırakıyor. Direksiyonumu ilk başta sol yapıyorum. Bir tarafa attı. Diğer tarafa çevirip airbag'imizi çıkardık. Soketlerinden de çıkartalım. İnce bir tornavida yardımıyla zarar vermeden. Şöyle kenara koyalım. Direksiyonumu düzeltiyorum tekrardan. Metrik 12 anahtarla sökmemiz gerekiyor. Direksiyonu kilitleyelim. Yoksa ilk başta kornamızın soketlerini takalım yerine. Evet, direksiyonumuzu değiştirmiş bulunmaktayız. Yani bu kadar mı değişir? Aracın iç görüntüsü bir anda değişiverdi.
Koçum benim.
Bir sonraki yenilemede görüşmek üzere. Teşekkürler.